Evet. Son aşamadayım. Destem böyle. Emoji almaya bir tane kaldı. Evet. <clears throat> Evet, şöyle bir biz bir duvar yıkıcılarla başlayalım. Ne atacaksın? Evet, bravo. Oo. Kuleye gelir misin? Evet. Ana kuleyi açtırdık. Çok hasar almam lazım. Buraya bir alev topu. Evet. Oraya vuracak mecbur arkadaşlar. Ama olsun, biz diğer tarafı savunduk. Niye öyle gereksiz bir şey yaptım bilmiyorum arkadaşlar şu an. Evet, iki kuleyi de güzelce vurduk arkadaşlar. Aa, dur dur dur, bir dakika bir dakika. Şarjlanmadan öldürdü.
Evet, şu an bu maç bizde bence. Buradan sonra nasıl geri çıkıyor? Kanka sal işte bak, aldım. Aldım pardon. Aldım yani. O kule de bende. Hala direniyor ya. Al. O barbar ölür zaten. Onu vurdurmam kanka ben. Biraz çok beklersin. Evet, güzel bir alev topuydu. Zaten 3 yıldız verecek gibi durmuyor. 3 taş pardon. Çok saçma bir alev topuydu. Evet. Emoji bizde arkadaşlar.
Evet. Evet. Evet, vallahi emoji aldım, billahi aldım. Aldım, ne uğraşım zaten. Vallahi aldım, billahi aldım. Vallahi. Atayım mı bunu? Evet, domuzlu. Bak. Evet. Aldım iki tane. Vallahi aldım, billahi aldım, vallahi aldım, billahi aldım, vallahi aldım. Sen de abi ikimiz de. Vallahi aldık, billahi aldık, vallahi değil mi? Değil mi? Vallahi aldık, billahi aldık, vallahi aldık. <laughs>
Evet arkadaşlar. Başka bir video ile görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Like atmayı, abone olmayı, isterseniz dilerseniz yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sıradaki güzel güzel içerikli videolarla görüşmek üzere.